Memur sendikalarına göre gelecek yıl memura verilecek %5 artı 7 zammın hiçbir hükmü kalmadı. Özellikle gıda fiyatlarındaki artışa dikkat çeken sendikalar maaşların daha şimdiden ciddi oranda eridiğine dikkat çekiyor. Hükümete seslenip toplu sözleşmenin revize edilmesini istiyorlar.
Toplu sözleşmenin memur karşısında hiçbir hükmü kalmadığı net olarak ortaya çıktı.
Memur konfederasyonları özellikle dövizin artışıyla daha da ağırlaşan koşullara vurgu yaptı. Memura yeni yılda verilecek %5 artı 7'lik zammın hiçbir hükmünün kalmadığına dikkat çektiler. Birleşik Kamu İş, Ağustos'ta imzalanan toplu sözleşmenin yenilenmesini talep etti hükümetten.
Hükümet bir an önce yeniden toplu sözleşme metnini gözden geçirmeli ve kamu çalışanlarıyla yeniden masaya oturmalı.
Kimseyi, çalışanlarımızı, emeğimizi koruyarak, enflasyona ezdirmeyerek yolumuza devam edecek.
Toplu sözleşme gereği önümüzdeki yıl ilk 6 ay %5, ikinci 6 ay %7 zam alacak memur ve memur emeklisi. %5 artı 7 oranındaki zammı yeterli bulmayan memur sendikalarına göre maaşlar günden güne eridi. Erimeye de devam ediyor.
Ağustos ayında dolar fiyatı 8.44'tü. Kasım ayına bakacak olursak doların fiyatı 11.19. Arada ciddi bir fark var. Ortalama memur maaşı 4000 lira 4300 lira civarında olduğu düşünüldüğü zaman gıda fiyatlarındaki bu artışla kamu çalışanının ayakta kalması mümkün değil. Sadece gıda üzerinden hesaplama yapacak olursak kamu çalışanlarının o gün bile %30 civarında bir zam verilmesi gerekiyordu ki bugün eğer hükümet bir iyileştirme yapacaksa kamu çalışanlarına %50'nin altında yapacağı herhangi bir iyileştirme yine orta düzeydeki kamu çalışanının derdine derman olmayacaktır.
Memur sendikaları memuru rahatlatacak iyileştirme bekliyor hükümetten.